Bunu aldık.
Selamünaleyküm Şaban abi.
Aleyküm selam da. Neden?
Öyle abi, çekelim dedik.
Senden ötürü çekiyordum bunları Enes. Bak Pride Enes'e gel.
Büyük ihtimalle abi.
Pride Enes'e göster kardeşlerimize.
Uzaklaş baba.
Gel bu tarafa şimdi.
Montaj yapmıyordun abi, ne oldu?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu bela. Ben bıktım. Gel. Yaklaş gel. Gel gel gel. Gel oğlum gel. Bak. Şimdi de vibe'a döndük ama reis olmazsa olmazımız bak. Horn Twitter'larımız. Alta doğru gel yavrucuğum. Böyle. Yine her zaman gibi 2 çarpı 1,5 Twitter'larımızın 2 çarpı 1'leri falan. Özel bak buradan öyle önlerden falan filan. Bakır RCA'larımız, tetiklerimiz, kıl tüyü korumalı yine ne kadar çoraplı olursa olsun. Ön kapı nasıl olmuş arkadaşlar?
Başarılı abi.
Ön kapıyı beğenenler yoruma gelsin. Bir de bu arabayla alakalı bir ses videosu atalım değil mi? Meto, Memo. Atalım mı arkadaşlar?
Atalım abi, atalım.
Ses videosu isteyen arkadaşlar yorumda buluşalım. Tofaşçılara selam. Sisteme devam, Allah'a emanet.